Merhaba çocuklar. Bugünkü denememizin cevap anahtarını vereceğim şimdi size. Birinci soru. Soruyu okudunuz. İstenilen nedir? Hangi kapların numaralarını söylerse öğretmenin çalışması başarılı olur. Burada bizden ne istiyor çocuklar? Hangi sıvılarda yoğunluk ve yükseklik çok önemli biliyorsunuz basınç için. İpek öğretmen öğrencilerine aynı yükseklikteki sıvılarda basıncın incelenmesi için 3 kaptan hangilerinin seçilmesini istiyor. Aynı yükseklikteki dediği için yoğunlukları farklı olacak. 1 ve 2. kaplar Adana. 2 Bolu. 1 Bolu pardon. İkinci soruda ise çocuklar Nihan ve Hasan bisiklet kiralıyorlar. İkisinin de kilosu ağırlığı aynı. Fakat diyor ki Hasan, senin bisikletinin lastikleri daha ince olduğundan sen daha az iz bırakırsın diyor. Aslında siz biliyorsunuz temas eden yüzey alanı azalırsa basınç artar, bırakacağı iz de artar. Ama bu hipotez tabii ki yanlış. Ne hikmetse çamurda eşit miktarda batıyorlar. Ha, demek ki bisikletlerin ağırlıkları farklı ki toplam ağırlık, toplam yüzey alanı oranları eşit olsun. O halde bunu anlatan cevap çocuklar B, Bolu. Hasan'ın hipotezi hatalıdır çünkü katı cisimlerde yüzey alanı azaldıkça basınç artar. Ancak burada bisikletlerin ağırlıkları farklı olduğundan batma miktarları eşit olmuştur. Çok güzel anlatmış Bolu'da. Üçüncü soru. Doğru çıkış hangisi? Katılarda basınç yüzey alanı ile ters orantılıdır. Cismin ağırlığı arttıkça katı basıncı artar. Yani cevap Adana. 3 Adana. Dördüncü soruda da çocuklar yine gördüğünüz üzere bilgi veriyor. Ve diyor ki Atakan burada birinci, ikinci, üçüncü deliklerden fışkırma hızlarını tek tek bakıyor. Mesafeleri hesaplıyor. Grafiğini çiziyor. Ve benden hangi grafik doğrudur diyor. Çocuklar burada Y'nin yoğunluğu daha az. O yüzden daha yakına düşecek. X'in yoğunluğu daha fazla. O yüzden daha uzağa düşecek. Y aşağıda olacak grafikte. O yüzden cevap Adana. 4. Biyoteknolojik uygulamalar, pardon 5. Biyoteknolojik uygulamalar genetik mühendisleri tarafından oluşturulan yapıların endüstri yolu ile farklı ürünler elde etme sonucunda oluşur. Doğru. Genetik mühendisleri günümüzde ıslah çalışmalarında ve klonlamada görev alır. Doğru. Aşılama ile embriyo oluşma oranı artar. Doğru. Çocuklar üçü de doğru burada. O yüzden 5. sorunun cevabı Bolu. 6. soruda okuduğunuz takdirde göreceksiniz çocuklar. Hücre ve doku kültürü, moleküler biyoloji, mikrobiyoloji, DNA teknolojisi, özellikle genetik mühendisliğini görünce zaten aklınıza ne geliyor 6. soruda söyleyin. Ceyhan. 7. soruda Almila öğretmen dersinde öğrencilerine kurbağaların bazı özelliklerinden bahsetmiştir. Kurbağaların sinekleri yakalayabilmek için dillerinin uzun olduğu direkt adaptasyondur çocuklar. Bu sayede beslenme ile üreme ve çoğalma ve büyüme şansları oluyor. 7'nin cevabı o halde Denizli. 8. soruda hangisi hatalıdır diyor çocuklar. Aynı özellikteki iki genin yan yana gelmesiyle evet saf döl oluşur. Her durumda fenotipte etkisini gösterene dominant, baskın denir. Doğru. Aynı özelliklere ait bilgileri taşıyan ve biri babadan diğeri anneden gelen gene alel gen denir. O yüzden Ceyhan yanlış. Biri babadan bir diğeri anneden gelen kromozomlar vardı. Onlar homolog kromozomdu. Aman unutmayın. Bu sadece bir gen. Gene alel gen diyoruz. 9. soru. İncelediniz, baktınız çocuklar. Buna göre hangisi yanlış? Hadi hep beraber bulalım. Direkt doğru cevabı söyleyelim. 4 numaralı yapının kesinlikle guanin olduğunu söylüyor. Çocuklar bilemeyiz hangisi adenin hangisi guanin. O yüzden bir de kesinlikle demiş, mümkün değil. Denizli yanlış cevap. 10. soru. Basınç grafiği veriliyor. F'nin basıncı en az, E ve N'ninki eşit. Buna göre F'nin basıncı en az olacak. Burada A şıkkında FE eşit olmaz. B şıkkında EN eşit güzel ama B'de su daha yoğun olduğu için basıncı daha fazla. Halbuki F'nin basıncı az olacak diyor. O halde cevap ne olur çocuklar? Su daha yoğun dedim ve EN birbirine eşit olacak dedim. Cevap Ceyhan. 11. soruda ise cismin temas yüzeyi değiştikçe cismin bulunduğu yere yaptığı basınç da ters orantılı olarak değişir. O halde temas yüzeyi arttıkça basınç azalır. Şimdi benden bu hipotezi ispatlamamı istiyorsa ağırlıklar aynı olacak. Yani toplam kullanılan küp sayısı aynı olacak. Temas eden yüzey alanı farklı olacak. O halde burada cevap 2 ve 3 oluyor. İkisinde de 3 küp kullanmış. Birinde 2 yüzey temas ederken diğerinde 1 yüzey. Bu şekilde hipotezini ispatlıyor. 12. soruda ise Akdeniz ikliminde en yağışlı mevsim kış mevsimi olup yaz mevsimi kurak. En yağışlı kış. O halde kış mevsimi en yağışlı dediği için bakıyoruz. Akdeniz iklimini temsil eden grafik 3. grafik. Akdeniz iklimi cevap ya A ya C. Herkes gördü mü?
Hemen diğerine bakalım. Karasal iklimin hakim olduğu İç Anadolu bölgesinde yıllık yağışın büyük bölümü ilkbaharda düşer. Bu bölgede yağış en az yaz mevsiminde görülür. O halde çocuklar en az yağış yaz, en fazla yağış ilkbaharda. Sizce grafik hangisi olacak? Karasal iklimde gördünüz mü? Cevap? Evet, ikinci grafik cevap Ceyhan. Bütün hepsini zaten bilgiye bile ihtiyacınız yok çocuklar. Yukarıda yazanı aşağıya direkt uyguladım bakın. Hiçbir şey bilmeme gerek yok. O yüzden cevap Ceyhan. 13. Yine verilenleri bakın tek tek anlatmış. Birinci deneyde ortam sıcaklığı düşük, bakteriler yaşamış. İkinci deneyde ortam sıcaklığı uygun, bakteriler öldü. Üçüncü deneyde ortam sıcaklığı yüksek, bakteriler yaşıyor. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Bakteriler hem düşük hem yüksek sıcaklıkta yaşayabilir. Direkt söylüyor. Doğru, ulaştım. Üçüncü deney sonucunda bakterilerin hayatta kalmasını X ışınları engellemiştir. Çocuklar gördüğünüz üzere bakteriler yaşıyor. Böyle bir sonuca ulaşamam. 13'ün cevabı Bolu. 14. <clears throat> Çocuklar burada akraba evliliği ile ilgili bize bilgi veriyor. Hatta sonuçları söylüyor ve diyor ki hangisine ulaşılabilir. Bakın okuduğunuzda zaten direkt size şunu veriyor yukarıda. Tabii okumanızı lütfen okumanızı istiyorum. Yakın akraba evliliklerinde daha fazladır. Çünkü birinci derece kuzenlerin çocuklarında hastalığın görülme oranı her zaman daha fazladır. Unutmayın, akraba evliliklerinde hastalıklı doğumlar daha artıyor. Gelelim 15. soruya. Yine burayı okudunuz çocuklar. X, Y, Z'yi gördünüz. X kuzey yarımkürede, Y ekvatorda. Buna göre ve bu arada yolculuğa başlayan çocuğumuz Selin ise Temmuz ayında yolculuğa başlıyorsa Temmuz ayında çocuklar gördünüz değil mi? Burayı okudunuz 15. soruda. Temmuz ayında düşünelim hemen 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşadık biz. O halde 21 Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlayacaktır. O halde hafta boyunca gece süresi artıyorsa bu çocuk hala kuzey yarımkürededir. Birinci hafta kuzey yarımküre X, X ya A ya B herkes gördü. Devam edelim. Hafta boyunca gündüz süresi giderek artmış. Bu sefer gündüz süresi artıyorsa artık ikinci haftada nereye gitti bu? Güney yarımküreye, Z'ye geçti. O halde direkt cevap Bolu çıktı bakın. Üçüncü haftaya yine bakalım. Gece gündüz süresi eşit. Yani 12 saat gündüz, 12 saat gece. Bu nerede? Ekvatorda. Yani Y cevap Bolu. 15 Bolu. 16. soru. Yine incelediniz, okudunuz. Bu durumda X sarmalı tamamen Almir'e bakalım. Hemen doğru eşleşmiş mi? Bakalım. X sarmalı. Hemen baksanıza ilk nükleotitlere. Timinin karşısına guanin gelmiş. Yanlış. Almir yanlış dedi. Zaten soruda da onu soruyor çocuklar. Almir. O halde 16 Denizli. Direkt geçtim. 17.
Yine burayı incelediğinizde hangi ifade doğru olur çocuklar? Bunu hep söylüyorduk. Hatırlıyor musunuz? Bakın burayı tabii ki ben geçiyorum ama siz okudunuz. 17. soru okudunuz ve ulaştığınız sonuç. Hatırlar mısınız? Hep derdim. Kromozomun sayısının canlının gelişmişliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. O yüzden cevap Denizli. Ve gelelim 18. sorumuza. 18. soruda şu cismi 1. 2. ve 3. yüzeyler üzerine bıraktığınızda hangi yüzeydeki basınç en fazla olur? Temas eden yüzey alanı azalırsa basınç en fazla. O halde şu ortadaki büyük olan grafik demek ki 2 yüzeyi. Basınç en az olan da 3 yüzeyi üzerine konuluyor. O halde cevap Ceyhan gördüğünüz üzere. 19. Çocuklar burada bize basınçla ilgili görseller vermiş. Diyor ki katı basıncının artmasıyla bana kolaylık sağlayacak. Bakın buz pateni yapan sporcunun ayağına incecik. O halde katı basıncı artıyor. Bu olur, bir olur. Karda yürüyüş yapıyor. Bakın yüzey alanı arttı, basınç azaldı. İşime gelmedi. Hidrolik kaldıraç dediği zaten sıvı Pascal prensibi, basıncın azalması çoğalması alakası yok. Basıncın iletimiyle ilgili. Berber koltuğu aynı şekilde. O halde cevap yalnız bir. Adana. Çocuklar 20. sorumuza bakalım. Bu cümleleri okuyalım, doğru mu yanlış mı? Bezelyelerin farklı özelliklere sahip birçok karakteri vardır. Doğru. Birinci cümle doğru. Aleyna doğru demiş. İkinci cümleye bakalım. Baskın ve çekinik olma durumları vardır. Evet, bu da doğru. Ha, Tuğba yanlış demiş gitti. Üçüncü cümleye bakalım. Baskın genler A, B, C, D gibi küçük harflerle. Hayır, baskınlar büyük harflerle gösterilir ve Ünal buna doğru demiş gitti. Dördüncüye bakalım. Çekinik genler büyük harflerle gösterilmez. O halde Uzay da doğru dedi, o da gitti. Cevap ne oldu çocuklar? Bolu, Aleyna. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.